Merhaba arkadaşlar. Türk Sırları kanalına hoş geldiniz. Tüm detaylar videomuzda. Devam etmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkürler. Bu sabah magazin gazeteleri Akın Akınözü ile Ebru Şahin arasında iddia edilen aşktan bahsetti. Ünlü oyuncunun son haftalarda Ebru Şahin ile yaşadığı gerginliğini azaltmak için gösterişli bir jest yaptığı ortaya çıktı. Akınözü'nün sabahın erken saatlerinde Şahin'in kapısına kocaman bir çiçek buketiyle geldiği iddia edildi. Aynı projede rol alan ve Hercai'de ekranda güzel bir ilişki yaşayan ikili, dizinin sona ermesinin ardından sık sık birlikte görülmeye başlandı ve aşk dedikodularını körükledi. Ancak geçen ay gündeme gelen ayrılık dedikoduları çiftin arasındaki mesafeyi daha da belirginleştirdi. Çifte yakın kaynaklara göre, Akınözü yoğun programı nedeniyle Ebru Şahin'e yeteri kadar zaman ayıramadı ve bu da tartışmalara yol açtı. Çifte yakın kaynaklara göre, Akınözü son zamanlarda olayı çözmek için yoğun çaba sarf ediyor. Akın Akınözü'nün önce Ebru Şahin'e özel bir mektup yazdığı, ardından da sevdiği çiçeklerden bir buket hazırladığı belirtiliyor. Bu sabah Şahin'in evinin dışında görüntülenen oyuncu, gazetecilerin sorularını yanıtlamayı reddetti, ancak gergin ifadesi dikkat çekti. Ebru Şahin çiçekleri alınca oldukça şaşırmış gibi görünse de gülümsemeden de edemedi. Bazı görgü tanıkları, çiftin kısa bir süre konuştuktan sonra birlikte eve girdiklerini aktardı. Bu durum, olası bir barışma spekülasyonlarını daha da körükledi. Hayranları sosyal medyada, Akın sonunda kalbini kazandı. Gerçek aşk geri döndü gibi yorumlar yaparken, bazı takipçiler Şahin'e dikkatli olması için mesajlar göndererek, bu kadar kolay affetme dediler. Akın Akınözü ve Ebru Şahin henüz resmi bir açıklama yapmazken, bu romantik jest magazin gündeminin en çok konuşulan konusu haline geldi. Çiftin barışıp barışmayacağı henüz belli değil. Ancak Akın Akınözü'nün aşkını geri kazanmak için elinden geleni yapmaya kararlı olduğu anlaşılıyor. Ünlü oyuncu Akın Akınözü, bir süredir ayrı yaşadığı iddia edilen eski sevgilisi Ebru Şahin ile barışmak için romantik bir sahne sahneledi. Çifte yakın kaynaklara göre Akınözü, onu geri kazanmak umuduyla sabahın erken saatlerinde büyük bir çiçek buketiyle oyuncunun evine geldi.
Bu beklenmedik ziyaret, magazin basınının en çok konuşulan haberi oldu. Hercai dizisinde birlikte rol alan ve setteki arkadaşlıkları kısa sürede yakın bir ilişkiye dönüşen ikili, aşklarını gözlerden uzak tutmayı tercih etmişti. Ancak son aylarda çiftin zor bir dönemden geçtiği, sık sık tartıştıkları ve hatta ayrıldıkları yönünde söylentiler ortaya çıktı. Özellikle Akın Akınözü'nün yoğun televizyon çekimleri nedeniyle Ebru Şahin'e yeterince zaman ayıramadığı ve bu durumun ilişkilerini gerdiği konuşuluyordu. Haberlere göre Akınözü o dönemde yaptığı hataları fark edip Ebru Şahin'ten özür de